İstanbul'un fethi, tarihin dönüm noktalarından biridir. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlı İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan İstanbul'u fethetti. Bu olay sadece bir şehir alımından çok daha fazlasıdır. Şehir, stratejik konumu ve zengin kültürel mirasıyla dikkat çekiyordu. Fetih, Odi Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet'in liderliğinde gerçekleşti. Genç yaşına rağmen büyük bir askeri deha sergiledi. Sur duvarları o dönemdeki en sağlam savunmalardan biriydi. Ancak Osmanlı ordusu yenilikçi kuşatma teknikleriyle bu engeli aştı. Toplar surları yıkmak için kullanıldı. Bu, savaş tarihinde bir devrimdi. Fetih anında yaşananlar hem askerlerin hem de halkın ruhunu etkiledi. İstanbul artık yeni bir çağın merkezi olacaktı. Fetih sonrası şehirdeki farklı din ve kültürlerin bir arada yaşaması sağlandı. İstanbul hızla bir kültür ve ticaret merkezi haline geldi. Bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişini simgeliyor. İstanbul'un fethi sadece bir zafer değil, aynı zamanda tarihsel bir mirastır.